Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Yayında bugün Mental Hospital'a kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Umarım bugün başımıza kötü şeyler gelmez. Oyuna başlayalım. Çok fazla sizi sıkmayacağım. Zaten bayağıdır gelmiyordu. Evet, en son bu Joker Necmi'yi buraya getirdik. Allah aşkına onun elinde ne var lan öyle? Evet, bir tane batarya pil verdi bize daha doğrusu. Kalem pili yok ya, kalem pili değil, dolma kalem. Nasıl pil? Neyse. Bak dakika bir gol bir hocam. Bak baştan uyarıyorum. Kulaklıklarınızı takın. Ben burada korkuyorum, orada siz normal kulaklıksız dinliyorsanız anasının şeyi ama. Hocam bunları yemiyoruz biz, tamam geçiyorum. Allah belasını versin. Ya yavaş aç kapıyı hayvan. Ya, anasının ya. Aa! Şerefsiz. Oğlum dakika bir. Yapmayın şunu ya hocam, Allah aşkına nesiniz lan? Ne oluyor oğlum? Lan! Ya suka bilet ya, tamam mı?
Ті, хто займається
Orada Rusça radyo var. Vodka içmekten kafaları uçmuş zaten.
Asociațiile de proprietari.
Dur bakayım şuradan. Evet, cam sesi bekliyordum ama gelmedi. Evet, bayağıdır çekmiyordum arkadaşlar. Ne yazıyor orada? O ne lan? Lan! Ulan senden korkan senin gibi olsun şerefsiz. Gel lan üstüme gel. Gel kafanı ezeceğim. Aa! Ne bağırıyorsun? Ya küfür ettirecek bana ya. Arkadaşlar bak ağzımdan küfür çıkabiliyor bazen. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Çünkü korku oyununda bayağı bir geriliyorum ya. Öyle böyle değil. Kapını ya. Ay! Oradaydı. Ya insan birden ürküyor ama normalde o kadar korkunç gelmiyor bana. Ama burada götümüz 3.5 atıyor tabii ki de. Neyse devam. Burada bir şey yok. Burada genelde kapı oluyordu ama yok herhalde. Şöyle basayım. Kapı falan olacak büyük ihtimalle.
Ne oldu? Şaka mısın? Öyle bir küçük bir korkutayım dedim ama yemem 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 yemem. Kapıyı açsana şerefsiz. O arkadaki kapıya mı gideceğiz yoksa burada bir kapı mı var bilmiyorum. Kaltak. Aç da. Neyse ağzımdan yine kötü kötü şeyler çıkıyor ya. Ben niye sakinleşemiyorum ki? Oha, kapı bana mı çarptı, ne oldu? Aa bak burada kafa var. Anladım. Bu kafaları alınca kapı açılıyor. Çünkü geçen bölümde en son böyle olmuştu galiba. Burada en son böyle kalp mi böbrek mi ne varsa burada bir şeyler hoplayıp zıplıyordu. Çok fazla ekrana bakamıyorum çünkü önümde cihaza bir yandan da ekrana bakmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden yoksa oyun oynayamam zaten. Evet bu arada pil bitiyor galiba. 2 tane kalmış. Birisi de ucunda yani. Ne oldu lan? Bak böyle garip garip ne oluyor? Bir ara kasma gibi bir şey oldu galiba, bilmiyorum. Dergi falan tamam güzel, okumak güzeldir abi. Geçelim. Herkes okumayı sevmeli. Ne? Burada sosyal mesajımı vereyim. Akıl hastanesi sonuçta burada. Ya akıl hastanesi diye geldik. Böbrek ameliyatı çıktı ya. Ya bırak Allah aşkına ya, organ mafyasının yeri midir nedir ben anlamadım. Zaten Ruslar her şey beklenir bunlardan. O Ruslar var ya, Rus neyse. Geçelim burayı. <laughs> Neyse burayı duymamış olun. Bir şey de demedim zaten. Kelimeler birleşince biraz saçma sapan şeyler çıkabiliyor. Bu solda arkadaşlar kayıt esnasında oluyormuş ekrandaki olay. Aa bak kelle burada yine. Tamam. Aman ni kelle kelle gel beni biraz kelle. Neredesin? Kapı gözükmüyor. Sonuna kadar gitmek gerekiyor. Biraz ışığı kapatalım çünkü kameranın pili kalmayacak. Valla bir şey çıkarsa da çıkar. Buradan mı geliyor lan o ses? Ah, tamam biraz sakinleştik. Fazla bir şey çıkmaz oldu, güzel. Ama böyle hep odalar boyunca dümdüz gidecek miyim ben? Kapı var yine kenarda sağda. Aç şurayı. Aç. Lan! Kaç! Kaç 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 kaç! Süleyman Kıçı kurtar! Kaç! Lan bassana bas. Ne oluyor lan? Geliyor mu? Gelmiyor herhalde. Açsana. Kapat. Aa, geliyor. Hocam. Vallahi senlik bir şey yok abi. Vallahi git Allah aşkına ya. Allah belanı versin. Feci şekilde can verdik. Ay, o lan.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya kızım sen ne ayaksın Allah aşkına. Ölmemişiz bu arada. Yeniden başlat. Ben anlamadım olayı. Bir şeyler dönüyor burada ama. Oha, 3 kelle oldu. Gittin mi lan? O bir şey yapıyor mu bilmiyorum. Yapmıyor herhalde ya. 3 kelle oldu arkadaşlar. Tamam, bu oyunun genel akışı böyle herhalde. Ölmemişiz yani. Ulan burada var ya bir sırtım kaşındı şu an. Bak hocam yine ayak oyunları çekeceksen bana hiç yaklaşma derim. Bu defa yemem. Bu defa yemem. Kaç. Anasının şeyi ama artık hayvan. Kapıyı niye çarpıyorsun? Ya Allah belanızı versin ya. Ay!
7 часов утра в Москве.
Ha, su kabiliyet evet. Kaç. Kaç kaç kaç. Küfrettik bari duymasınlar, kaç. Ay! Niye bağırtıyorsun beni? Ha, kelini yerim seni. Gel kafandan öpeyim seni. Bu çok tatlı bir çocuk. Daha önce hiçbir şey yapmadı bize. Ne oluyor lan? Şşş, sakin ol. Burada var ya ağzımı açtırma benim hayvan. Ya kapıda sıkışıyorum, böyle bir şey olur mu ya? Zaten burada geriliyorum. Lan! Lan ne oluyor? Ya hocam yapmayın böyle şey. Kapı kapı kapat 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 kapat. Kapat. Hayır, bu sesi müziği yapan kim arkada Allah aşkına ya, ayıp. İyice gerdiniz lan. Ortalık zaten gergin. Bak burada yine kelle paça falan çıkmasın. Bastığım yerlerden ayak hayvan sesi. Öküz. O eleman aşağıda, yani az önceki orada herhalde. Bismillahirrahmanirrahim. Yine girdik oraya. Kaç. Ay! Bu bir şey yapmıyordu değil mi? Gel gel. Ulan senden korkan senin gibi olsun. Şerefsiz. Gel. Kafanı ezeceğim senin. Ay! Evet. Öldük. <laughs> Yani. Ya ben böyle bir şey olacağını beklemiyordum ki ya. Ruhuna bir El Fatiha arkadaşlar. Ya başlarım böyle işe Allah aşkına ya. Abi yine bu kıza döndürdü. Tamam, oradan devam ediyoruz. Ya kızım Allah aşkına sarhoş musun nesin ya?
Pislik. Ha, satanistler Allah belasını versin. Vodka içmekten kafalar uçmuş, yürümesi bile sarhoş. Korkmadım ama. Senden korkan senin gibi olsun. Tamam hocam, yemiyoruz artık bu numaralı. Tamam. Kapıyı çarpacaksın şimdi. Çarp. Alırsın Nika, bunu beklemiyordum işte. Bunu beklemiyordum. Şerefsiz. Yedirdi, bu defa yedirdi. Bak yapma. Ha, gel gel. Gel omuz atayım sana, gel. Gel. Şerefsiz. Bu müzik ne lan? Bu müzik ne? Ya sakin sakin sakin. Yine yazı var. Yine oradan atlayacak mı o? Burada değilmiş galiba o, değil mi? Ha, kelleci var burada. Baby. Güzel. Ne oluyor lan? Elektrikler mi gidiyor? Şşş, ekran gitti abi benim burada. Ya yapmayın bak güzelim. Yine aynı sesi veriyorsun. Kapat şu kapıyı ya. Bekliyorum. Ya Allah belasını versin ya. Bela okutturuyor. Oğlum bu oyun bana çok bela okutuyor ya. Gerildim de gerildim artık ya. Tamam, sakin gideceğim bu defa. Hiçbir şey yokmuş gibi devam. Bağır orada, bağır hayvan, bağır bağır. Hayvan. İnsan ol. 2 dakika insan taklidi yapın be. Ha gel. Ha, bu, ben bundan nasıl kaçacağım ya? Kaç. Kaç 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 kaç. Geliyor mu? Görüyor mu acaba? Ya ışığımı kapatmamız gerekiyor. Anlamadım, bilmiyorum. Bir olay var burada. Nane var ama çözemedik. Aç şu kapıyı be. Nasıl açılıyor? Lan geliyor ya. Geliyor ya. Yapmayın şunu hocam. Allah kahretsin. Sıçacağım burada. Tamam ya. Tamam vallahi tamam hadi tamam, sen büyüksün. Affet. Ya geliyor. Geliyor. Oh. Kayboluyor. Bağırma bağırma. Çocuk uyuyor. Çocuk uyuyor, bağırma. Pislik. Tamam, onda bir şey sıkıntı yok. Onu bekleyeceğiz. Geride kalacağız. Onu anladık, çözdük. Yine bir kap... Lan! Ya her seferinde bu müzik sesi vermeyin lan. Aa, kelleci var. Tamam ver kelleyi ver. Kelleyi ver. Oha, bir tane batarya kalmış. Kapat onu. Ama bu defa da şimdi çıkacak bu sol taraftan sağ taraftan. Ben şimdi nasıl şey yapayım ya?
Ya insan olun oğlum 2 dakika ya. Ne biçim bir evdeyiz lan? Nasıl bir hastane mi ev mi ne olduğu belli değil. Buraya Allah aşkına biri gelsin ya. Niye tek başına giriyorum ben buraya? Lan. Ha bu aynı yer tamam. Yok biz buraya gelmiş miydik lan? Gelmedik galiba değil mi? Hiç hatırlamıyorum valla. Her an çıkabilir. Aa kapı kapalı tamam. Demek ki ileride... Aa! Öldük mü yine? Hayır. Demek ki yine kaldığımız yerden devam ettirecek bir şey. Arkadaşlar bu oyunun herhalde gidişatı böyle. Aynen bu defa kız çıkmadı. Yine bizi bayılttı. Yine geriye attı. Kalacağız mı burada ya? Herhalde burada kalıyoruz. Ya yine mi? Bir geçemedik lan bu lanet olası. Kaç tane kukla toplayacağım ben ya? Neyse gençler bugünlük bu kadar olsun. Devamını getireceğiz. Final bölümü yaklaşıyor galiba. Bilmiyorum ama bayağı bir kukla mukla yaptık burada. Ne iş anlamadım. Bugünlük bu kadar. Devamı hemen gelecek. Hiç meraklanmayın. Şurada notlar falan var. Bir yandan onlara basıyorum da öylesine sallamasyon. Aa pil var, alalım onu. Al şunu ya. Kitap da var. Evet. Değişik bir not gelmiş arkadaşlar. Onu da bakalım hemen. Bugünlük bu kadar. Sıçtım zaten bugün iyice. Devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.